Herkese merhaba, ben Doktor Koray Avcı. Bugün size rinoplasti sonrası burun ucu düşüklüğü olur mu, bunun önüne nasıl geçilebilir hakkında bilgi vereceğim. Tabii ki de rinoplasti sonrası burun ucu düşüklüğü olabilir. Çünkü burada büyük bir ameliyat sonrası burun ucunda bazı dokularda deformasyon, ondan sonra kıkırdak beslenme problemi gibi durumlar görülüp burun ucu düşüklüğü görülebilir. Bundan dolayı burun ucu desteğini güçlü sağlamak gerekiyor. Yoksa sonrasında tekrar revizyon ameliyatına ihtiyaç duyulabilir hasta tarafından. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Öncelikle burun ucunu ameliyat sırasında kestiğimiz için burun ucunda aşağı doğru çeken bir kuvvet olmadığının farkında olmak gerekiyor. Buna göre önlem almamız lazım. Hatta biz hastalarımıza hep şunu söylüyoruz. Ameliyat fotoğraflarınızdaki burun ucunuz sizin normalde gördüğünüz ya da sonrasında göreceğiniz burun ucunu yansıtmamaktadır. Bunu hep kıyas almanız lazım. Çünkü bu fizyolojik dokular ya da fizyolojik iyileşme bittikten sonra burun ucunda aşağı bir sarkma gelişebilir. Biz bunun tabii ki de ameliyatta önlemini alıyoruz. Greftlerle, doku dikişleriyle önlemlerini alıyoruz ama şunu unutmamak gerekiyor. Eğer sağlıklı beslenmezsek, alışkanlıklarımıza dikkat etmezsek bunlar doku beslenmesini, cilt onarımını bozacağı için burun ucunda beklenenden daha fazla düşüşler görülebilir. Onun için doktorunuzun size ameliyat sonrası tavsiyelerine harfi harfi uymaya çalışın. Burun beslenmesi ya da cilt beslenmesi bozulduğunda düşüklüğü çok daha fazla görebilmekteyiz. Dinlediğiniz için teşekkürler.